Sen zeki bir kız olduğun için bunu anlamışsındır zaten. Mahallenin krokisi bu, çeşmesi, meydanı falan filan, hani bizim mantıcı. Şimdi bak. Bakkal, berber, emlakçı. Hepsinin adamları var.
Adamlarımız mı var bizim?
Yani öyle adam ne değilsek esnaf şürekasından arkadaşlarımız diyelim bak. Bakkal Mehmet amca, berber Tahsin, Muhsin falan fistan.
Anladım.
Bak. Şurası bizim ev, burası mantıcı, buradan çeşme. Bu sokak zaten güvenli ha. Velev ki paralel sokak tercih edildi. Burada büfedeki Recep, Recep büfe. Burada bakkal Mehmet amca pat pat bize haber indirecekler. Yani her bir türlü tutmuş olacağız. Nasıl çizmişim?
Vallahi bravo. Hatta şuradan böyle küçük mutlu bir derecik geçirseymişim vallahi şahane olurmuş.
Çeşme var ya. Çeşme.
Ya oğlum ne yapıyoruz biz? Bu bizim ne işimize yarayacak? Ben hiçbir şey anlamadım.
E kızım plan.
Onu demiyorum. Genel olarak.
Yani hiçbir şey olmayacak olsa beraber bir şey yapmış oluyoruz. Yani imece, mahalle var. Ayrıca ne yapalım şimdi ateşle Şirin'i bırakalım mı? Dayak mı yesinler? Ne yapacağız yani?
Oğlum var ya. Sen adamın dibisin lan. Adamın dibi. Ben var ya senin böyle yiğit mert hallerine aşırı yükseliyorum. Gel lan buraya.
Ah.
Ne oldu?
Seviyorum ya, sevmeyek mi? Alışık değilim. Şarkı İngilizce biliyor musun? <laughs> Anlıyorum ama olmuyor yani. Aa. <laughs>
Şefika teyzeye alev attım.
Ha mesaj.
Ne oldu?
Gel buraya gel.
Biri mi geldi?
Sakin ol ya. Bak şimdi göreceksin. Yemin ediyorum taktik dehasıyım. Bak şimdi bak.
Ha Ateş.
Recep büfeden Recep. Bak şimdi bak mesaj. Bakkal Mehmet bak şimdi. Ver Tahsin. Bak. Bak. Bak geliyor. Şimdi bak. Fırın.
Hadi.
Aa, vallahi tebrik ederim ya.
Teveccühünüz canım. Ne oluyor ya? Neyi tebrik ediyorsunuz siz öyle?
Aradıktan ne kadar zaman sonra burada olursun diye iddiaya girmiştik de Demir kazandı.
Hayırdır? Çok mu özlediniz beni?
Özledik, ölüyoruz Ateş. Hadi çok şey yapmayalım. Gidip arabayı alalım hadi.
İyi hadi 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 hadi.
Telefonun açık kalsın.
Tamam.
Ya gerçek aşksan?